Şuraya kur, şuraya şuraya. Gel gel gel. Kill buldum sana, gel.
Şöyle yap.
A few minutes later.
Kimse yok ya. Tuzaklar boşa gitti.
Bence o tuzaklar çok güzel. Bekleyelim ya.
Ama burası hem çıkışa yakın diye hem de küçük postaya kimse gelmeyecek bence.
Tuzağı duymak istiyorum ben. O tuzaktan ölüm sesini. Onun hazzını anlayamaz.
3 days later.
Ay bir çikolata ısırayım ben en iyisi ya.
Aa, müziği E'de dinlesene, farklı ses geliyor. Tersten sübhane kokuyor.
Yo, aynı geliyorsun. Farklı geliyor biraz. Gel çıkalım, boş ver ya.
Çadırda birileri vardı. Ya ben onu istiyorum.
Ben de istiyorum da <laughs> gelmeyecek bence kimse.
Sen bekle onu. Alın yazısı adamı şu an bu. Alın yazısı.
Sen içmiyorsun değil mi kahve öyle? Çok sevmiyorsun.
Yok.
Mesela sütlü kahve falan böyle içsen çok güzel oluyor.
One eternity later.
Ya soldan geliyorlar. Adamlar tuzak tarafından gelmedi.
Cenk seni geberteceğim öldürsek.
Ya ben hiçbir şey görmüyorum ki dışarıyı. <laughs>
Ay ağzım yandı kahve içerken sıktı.
Dışarıda. O tek attı. Ben de vurdum ona.
O da öldü. Seni geberteceğim Cenk.
Biri daha var galiba. 360 yap. Kapının orada. Ay yanında. Diğeri de geliyor. E yap arasında. Uf.
<laughs> Pezevenkler sizi. Senin yüzünden ölüyorduk. <laughs> Cenk döveceğim seni.
Yok çıkalım.
<laughs>
Yok kimse gelmeyecek.
O crossbow bana gelseydi ölmüştüm bu arada.
Geldi mi?
<laughs> Geliyordu ama.
Alın yazısı.